Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle sitemiz hesap nokta com nokta tr. Arkadaşlar sitede sadece e, Instagram hizmetleri yok. Sitede bütün sosyal medya hizmetleri, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Spotify, Kick falan derken bütün platformlar bulunmakta. Onun dışında arkadaşlar sitede sadece sosyal medya hizmetleri değil, onun dışında da birçok platform bulunuyor. Mesela P U B G, Valorant, LoL, C S iki. Bununla da kalmıyor arkadaşlar. F C yirmi altı ve benzeri oyunların hepsi de bu sitede satılıyor arkadaşlar. Ayrıyetten siz de kendiniz bir ilan satmak isterseniz bakın ilan pazarı var mesela. Bütün hizmetleri görebiliyorsunuz. Bir sürü hizmet var böyle abi. Mesela geliyorsun buradan ilan ekle diyorsun. Buradan arkadaşlar mesela ilan satabiliyorsunuz. Ben de mesela şu an F C yirmi altı satıyorum mesela sitede, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle Instagram diyelim. Bakalım şöyle güzel. Ben bir abi gayet yani yeterli bir Instagram takipçi alacağım. Böyle yirmi tane yüz tane yeter bana. Şöyle hemen arkadaşlar takipçi diyelim. Bakın burada kategoriler var. Buradan seçebiliyoruz. Abi ben şuradan şöyle mesela keşfet etkili beş yüz organik takipçi demiş. beş yüz çok fazla. yüz tane kafi. Burada arkadaşlar hemen satın al diyorum. Onaylıyorum diyorum. Buraya Instagram linkinizi girmeniz gerekiyor. Instagram kullanıcı adım neymiş? SnakeXJo. Yazıyorum arkadaşlar. Bakın kullanıcı adınız herkese açık olduğunu falan diyor. Şöyle kullanıcı adımı giriyorum ve siparişimi ver diyorum. Siparişe gittiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi teslimat bekleniyor diyor. Bu bana arkadaşlar gelecek, teslim edilecek. Ondan sonrasında yüz takipçi sorunsuz bir şekilde gelecek. Dediğim gibi bütün satışlar hesap nokta com nokta tr altyapısında yapılıyor. Yani ondan hiçbir tereddüt etmeyin. Yani kimden satın aldığınız önemli. Bir sorun olduğunda gerekirse arkadaşlar iadesini de sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir süre geçtikten sonra altı yüz elli yedi olmuş. Takipçiler bizlere yavaş yavaş gelmeye başladı. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olabilirsiniz. İsterseniz sosyal medya hizmetleri, isterseniz de başka Valorant, P U B G ve tarzı oyunlarında hizmetlerini alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz de Valorant oynuyorduk önceden. Yani güvenilir bir şekilde Valorant pointslerinizi alabileceğiniz en iyi yer, en ucuz ve en hızlı yer hesap nokta com nokta tr, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.